Gezegenin yer olduğu yana yağmurları akıtacak, sonra da arabaya biniyoruz.
Ha, tamam.
Adımı sorsan dünya derim, koyularım var benim.
Gezegenler
Sen söyleyemiyorsun.
Adımı sorsan dünya derim, koyularım
Ömer söylesene oğlum hadi.
Yalarım var benim.
var benim.
Ama Ömer daha güzel söylüyor bence.
Bence de.
Sö
Adımı sorsan Merkür derim güze en yakın ben. Adımı sorsan Merkür derim güze en yakın ben.
biraz sesini aç.
Ben sıcak bir gezegen.
Sesini aç biraz.
Tersine tersine dönerim.
Ben sıcak bir gezegenim, yavaş yavaş dönerim.
Yavaş yavaş dönerim.
Bitti.
Hazır beni kandırıyorsun sen.
Adımı sorsan, bir tane daha vardı. Adımı sorsan Venüs derim. Venüs müydü o?
Evet.
Merkür. Bulutlarım var benim.
O bitti, tamam.
Dünyaya çok benzerim ama tersine tersine dönerim.
Yoksa en büyük gezegen ne biliyor musun?
Ha, hangisi?
O Jüpiter. Jüpiter o.
Jüpiter o. En büyük gezegen.
Jüpiter. En büyük Jüpiter mi?
Evet.
Evet, söyleyelim.
Söyleyelim.
Adımı sorsam Jüpiter derim. En büyük gezegenim. Adımı sorsam Jüpiter derim. En büyük gezegen. Hem yağışlı fırtına hem de hızlı dönerim.
Yağışlı fırtınalı.
Hem yağışlı fırtına hem de hızlı. Adımı sorsam Satürn derim.
Hem yağışlı hem fırtınalı hem de hızlı dönerim.
Halkalarım var benim.
Hı.
Adımı sorsam Satürn derim. Halkalarım var benim.
Halkaları var ya böyle.
Dünya çok neydi o?
Dünya
Hayır, dünyaya benzemiyor.
neye benziyordu?
Buzdan kayadan çekirdeğim estiririm.
Oyuna çekerim. Tabii kaladı.
Buzdan kayadan çekirdeğim sert rüzgarlar estiririm.
Buradan kanına çekirdi. Her keserim. Orada sorsam her derim. Yuvarlayan top gibiyim.
Adımı sorsan Uranüs.
Adımı sorsam her derim. Yuvarlanan top gibiyim. Yani yapmış gezegenim kocaman bir posterim. Yani yapmış gezegenim kocaman bir posterim. Adımı sorsam Neptün derim, bilin bakalım neredeyim.
Bilin bakalım neredeyim?
Adımı sorsam Neptün derim, bilin bakalım neredeyim.
Neredeyim?
Sorsam gezegen,
Sonuncusuyum gezegenlerin, güneşe en uzak benim.
benim. Sorsam gezegenler, her şey oldu. Adımı sor.
Ama arada bir tane unuttun.
Bir tane unutmuşum.